Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir kurabiye olan cookie tarifi vereceğim. Yapımına hemen geçiyorum. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında beklemiş, yumuşamış olan tereyağını yoğurma kabının içerisine alıyorum. Klasik çay bardağı ile bir çay bardağı esmer şekeri ve bir çay bardağı da beyaz toz şekeri ekliyorum. İkisini de beyaz toz şeker ya da esmer şeker kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtayı ekliyorum. Diğer malzemeleri ilave etmeden önce bu malzemeleri karıştırıyorum birlikte. Evet, devam ediyorum. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kabartma tozunu ve bir pakette vanilyayı ilave ediyorum. Bu kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazacağım. Oradan takip edip bakabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuz ve unu ekleyeceğim. Aldığı kadar un kullanacağım. Ben toplamda üç çay bardağı un kullandım ama miktar değişebilir. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre, bu nedenle kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Hamurun gelmesi gereken kıvam böyle olmalı. Şimdi bir su bardağı kadar damla çikolata ve bir çay bardağı da kırılmış ceviz içi ilave ediyorum. Ceviz ve çikolata hamurun her tarafına gelecek şekilde yoğuruyorum. Hamurun üzerini kapatıyorum, buzdolabına alıyorum ve yarım saat kadar bekletiyorum.
Hamuru buzdolabından çıkardım. Şimdi şekillendirme aşamasına geçiyorum. Cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalar alıyorum. Elimle yuvarladıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum. Videonun bu kısmına kadar izlediyseniz bana destek olmak için yorum bölümüne herhangi bir emoji bırakırsanız ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle ya da kelime yazarsanız sevinirim. Bu şekilde videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış olursunuz.
Ya Buğra'nın yarın, ya öğretmen beslenmeye göre istiyor ya, ben de şey yapmasın diye, boşa gitmesin yaptığım diye çekiyorum işte. <laughs> Cookie, Starbucks kurabiyesi yapıyorum şu elle yuvarlanandan, seninkinden değil de. Üstüne bardakla bastıracağım. Ezeceğim. He. Cookie, cookie yap.
Evet, ilk tepsiyi hazırladım. Birbirlerine yapışmamaları için böyle ayrı şekilde koydum. İki tepsi halinde pişireceğim. Fırını yüz seksen dereceye ayarlayıp iyice ısıttım. Fırının ısınmış olması önemli. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve on beş dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi değişebilir fırınıza göre, lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. İlk tepsiyi fırından çıkardım. Şimdi üzerlerine su bardağı ile bastırıyorum. Kurabiyeleri çok yüksek ayarda ya da daha uzun süreli olarak pişirmeyin, kurutmayın. Yoksa bu bastırınca yayma işlemini yapamazsınız. Kurabiyeler kırılır. Sadece bu şekilde çatlamış olmalarını istiyoruz. Cookie'ler fırından çıktılar. Çok güzel görünüyorlar. Yapımı kolay ve en lezzetli kurabiye bence bunlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha önce yapmadıysanız, tarifini arıyorsanız benim tarifimle deneyebilirsiniz.
Bu arada isterseniz daha büyük olarak da hazırlayabilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. Bu tarifi görmesini istediklerinizle paylaşabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.